Beyler bayanlar selam. Hepimizin bildiği, hepimizin sinirini bozduğu Only Up'ı bilmeyen yoktur. Hani bir yerden yukarıya doğru böyle çeşitli eşyaların, evlerin, arabaların üstünden en yükseğe doğru çıkmaya çalıştığımız bir oyun var ya. İşte şimdi onun aşağı inmelisi çıkmış. Only Down diye. Bugün onu oynayacağız. Eğlenceli bir video olacak. Çayınızı kahvenizi aldıysanız ya da yemeğinizin başındaysanız afiyet olsun. Hadi gelin oyuna geçelim. Şimdi şöyle neredeyse yaşlanmış bir karakterimiz var dostlar. Oyunun grafikleri oldukça basit. Space'e basıyoruz. Tamam mı? Shift'e basınca bir hızlanma oluyor mu? Shift'e basınca birazcık hızlı koşuyor. İlk olarak şuraya atlamayla başlıyoruz. Tamamdır. En yüksekten aşağıya doğru. Ulan biz dünyada bile değilmişiz. Biz dünyaya inmeye çalışıyoruz. Çok mide bulandırıcı ve benim yükseklik korkum var. Aa. İlkinden patladık bile ama şimdi şöyle bir durum var. Biz aşağıya inmeye çalışmıyor muyuz? Yani bu oyunda düşünce çok da bir şey kaybetmeyeceğiz dostlar. Biz zaten aşağıya inmeye çalışıyoruz. Şu an düşüyoruz zaten. Ama duramazsak ne olacak mesela? Oyun bitmiş sayılacak mı? Acaba bunu hesap eden oldu mu? Ben ne zaman duracağım? Şu an hala düşüyorum. Yani tamam ben de pişmanım düştüğüm için ama ha. Sonunda evet böyle bir geçiş noktası varmış. Anladığım kadarıyla. Şimdi beni en başa geri atıyor. Yani merak etmeyin, aşağıya düşünce oyunu bitiremiyorsunuz dostlar. <laughs> Böyle çarpılmış bir şekilde tekrardan platformun en başına geçiyorsunuz. Abi ilk turun hatası günahı olmazmış. Daha tecrübeli bir şekilde devam edeceğiz. Yani atlayabilirim gibi düşündüm ama demek ki birazcık daha böyle ucundan atlayacağız. Tam uca yaklaştığımızda atlarsak hiçbir problem olacağını zannetmiyorum. Hadi. Ama tutun yani en azından. En azından tutun yani. Düşüşü beklemeden ben kendim restart attım abi. Shift'e basarak hızlı koşmayı denedim dostlar ve atlamayı başardım. Yalnız şurada bir yangın tüpü mü? Değişik tüpler var, onların üzerine atlamak çok zor olacak gibi. Düz atlasam atlayabilir miyim? Atlayamazmışım. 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 Anladığım kadarıyla ben bu videoda bol bol sinir olacağım. Umarım siz eğleniyorsunuzdur. Yani şu tüpün üzerine de böyle uzun uzun koşarak atlayacağım. Şu köşeden koş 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 koş. Ah, aynı bir aptal gibi atladım.
A few moments later.
Şimdi bakın tüpün ucu şurada ya. Ben o tarafa doğru atlayacağım. Köşeden değil bak. Tam ananı avradını. Of, sinir krizi geçireceğim. Lan şuralarda bir yerlerde dur bari. Abi öyle bir sekiyor ki durması da imkansız yani. Ulan hadi hadi. Hadi dur bari, tekrardan restart atmak zorunda kalmayayım. Duracağı yok dostlar bunun. Yok, durması imkansız bunun. Biz restart atalım tekrardan. Bu sefer başaracağım abi. Bu sefer başaracağım. Hadi bakalım. Haydi bakalım. Mükemmel. Mükemmel. Buraya atlamak basit. Dur dur, çok gitme. Buraya da atlamak basit. Tamam, çok gitme. İşte burası kolay gibi gözüküyor ama kesin zor. Kesin zor. Yo, kolaymış. Tamam mı? Burası da kolay. Tamam, hiçbir problem yok. Haydi. Çok güzel gidiyoruz. Güzel ilerledik.
Tamam, buradan sonra nereye atlayacağım? Oğlum burası sanki biraz çok şey gibi. Şurada bir tane Buda var. Koş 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 koş. Mükemmel. Buraya atlaması basit ama yine koşarak gideceğim buraya. Hadi. Çok güzel. Çok güzel. Şimdi şu aşağı bir sezelim abi. Ortasına düşmemeye çalışalım. Nice, çok güzel. Şu çaydanla atlamam gerekiyor mu? Gerekmiyor galiba. Abi burası nasıl bir platform böyle? Bu sefer şu delikten geçsem ne olur? Şuraya atlasam. Tamam. Direkt şu delikten atlasam. Gayet güzel. <laughs> Oğlum adamın tipi çok komik yalnız ha. Adam aşırı gülesim geliyor yani. Şimdi ne yapacağız buradan? Basit gibi buradan sonra. Böyle oyunda ilerledikçe nereye atlayacağınıza karar vermeniz de gerekiyor gibi dostlar sanki. Tamam mı? Çok güzel. Şimdi buraya kadar ilk başlardaki mekaniği anladıktan sonra gelmesi kolay. Şuraya atlasam hiçbir şey yapamam. Buradan atlasam nereye düşeceğim? Tam olarak şu sarı şeyin üzerine düşmem lazım. Nice, çok güzel. Abi çok kilit bir noktaya denk geldim yalnız. Ben şu an nereye gideceğim? Şuradaki kahverengi binaya. Ulan oyun acaba kaç saat sonra bitiyor? Mesela ne kadar atlamak zorunda kalacağız? Siz çok severseniz lütfen beğenin, yorum bırakın, abone olup bildirimleri açın, bir şeyler yapın işte. Eliniz boş kalmasın dostlar. Ve ben de bu oyunun devamını çekeyim. Hatta yayında bile oynayabiliriz dostlar. Hani belki video için çok uzun bir oyun olabilir. Çok güzel. Burası basit gibi ya. Buralarda hani çok duraksamadan direkt geçebilirim ama hata yapmak istemiyorum. En başa dönmek hiç istemiyorum. Çok fazla ilerledim. Şu ilk daireyi geçene kadar, yani mesela bizi en başa attığı daire var ya, orayı geçene kadar herhalde bir kayıt noktası olmayacak. Tekerleğe atlamayacağım. Buradaki kapıyı atlayacağım. Sonra buraya atlayacağım. Lan dünya da çok güzel duruyor be. <laughs> Şimdi ben mesela burada ne yapacağım? Nereye atlayacağım? Çok kararsızım. Şuraya atlasam dimdik düşecekmiş gibiyim sanki. Yani şuranın aşağısını hiç görmüyorum. Şuraya atlamam lazım. Hayır. Hayır, çok güzel. Aşağıda böyle yavaş yavaş bir sağa bir sola, sağ sol. Tamam. Çok güzel. Orayı hiç geçemeyeceğim zannetmiştim ya. Burada ne var yalnız? Şuraya atlayacağım. Burası basit. Tamam. Direkt şuraya atlayabilirim. Direkt görmeden atladım. Abi ben oraya gidersem, bakın şuradan ilerlersem şu sarı platforma, sarı platformdan şuna.
Peki bu tarafta bir şeyler var mı atlanacak? Çok yaklaşamıyorum düşeceğim diye. Yok, mecbur. Mecbur şu borunun üzerinden. Tamam mı? Şu boruya çıkalım. Ay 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 düşüyordum. Şu boruya bir çıkalım. Sonra buraya. Sonra buraya. Allah'tan böyle eğik zeminlerde kaymıyoruz. Hayır dur. Çok uzakmış. Çok uzakmış. Shift'e giderek basarak koşmam gitmem lazım oraya. Bas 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 bas. Haydi be haydi be, çok güzel. Şuraya atladık mı? Kaymadık, çok güzel. Şu karşıya atlamam gerekiyor mu? Ya da direkt şu turunculara atlayabilir miyim? Aslında atlayabilirim de. Yani öyle bir perspektif ki. Oğlum iyice atlayacağım yerleri karıştırmaya başladım ya. Şu ufacık yere atlamam lazım. Şu deliklerden düşüp yanlış atlarım diye korkuyorum. Tamam mı? Tam ayarlayacağım. Nice, mükemmel. Şimdi şu sarı yere mi? Yok. Direkt şu beyaz yere atlayabilirim. Sarı yere atlasam ne olur? Hiçbir şey olmaz. Şimdi şöyle şu beyaz yere. Ha, tamamdır. Abi nereye atlayacağım lan? Ben yanlış yere mi atladım yoksa? Şuraya bir atlayalım. Tamamdır. Şimdi burada neler var? Burada sarı bir yer var. Sarı bir yer. Sarı bir... Ne lan bu? Huni miydi? Direkt şu turuncuyu atlamayı denesem mi ki ya? Ama çok çok dik yani. Abi ben ne yapacağım şimdi? Şuna bir atlayayım. Çünkü görüş açım yok. Buradan nereye atlayacağım? Düşmeyeyim de ya. Düşmek istemiyorum ya. Şu sarıya atlayacağım direkt. Hayır. Hayır ya. Ama kaymamam gerekiyordu oradan. Ben buraya kadar çok zor geldim. Lütfen dur. Lütfen dur. Lütfen dur. Lütfen dur. Lütfen dur. Lütfen dur. Ya lütfen dur. Lütfen bunu bana yapma. Dur. Durabilirsin hadi. Durabilirsin. Hayır durmayacak. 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 Abi tüm emeklerim boşa gitti. Tüm her şey boşa gitti. Beni şimdi en tepeye atacak. Lütfen en tepeye atma. Arada bir yerlere bırak. Ay ben böyle şansın içine ya. Ay ben böyle şansın içine şu an çok üzgünüm ya. Geri zekalı karakter. Senin yüzünden en başa döndük. Gençler ne yaptım biliyor musunuz? En üstten, en üstten kendimi saldım ve baya bir platform geçerek burada orta yere geldim. Buradan sonrasında bence tekrardan bir zorlayabiliriz. Daha dikkatli olacağız. En azından atlayacağımız yerleri biliyoruz. Daha seri bir şekilde ilerleyebiliriz. Turuncu platformlara kadar geldim. Bence gayet güzel bir şey. Ama o sarı yerden niye kaydım hala onu anlamış değilim. Abi şu üçgen yerden geçseydim var ya aşırı söverdim. Gerçekten aşırı söverdim. Çok az kaldı. Burada yani dikkat etmekte fayda var abi. Çünkü gerçekten oyun beni... Ah! Ah! Dur! Oh çok güzel. <laughs> Abi çıldıracaktım. Yemin ediyorum çıldıracaktım. Buraya atlayacağız yine. Bir an hiç duramayacağız zannettim ya. Ben şimdi nereye atlamıştım? Şuraya atlayıp düşmüştüm değil mi? Yanlış hatırlamıyorsam. O yüzden oraya atlamayacağım. Abi nereye atlayacağım ben? Gerçekten şu an burada nereye atlayacağım ben? Hani şöyle uzak çerçeveden bakınca şunun dibine atlasam kurtarabilir miyiz? Şu büyük kırmızı direğin. Ya ben buradan nereye atlayacağım abi? Şuraya atladığım zaman kayıyorum. Şu turuncuya atlasam en mantıklısı o gibi duruyor. Ya da direkt şu aşağımdaki platforma atlayabilir miyim ki ya? Çok zor. Onu atlamam çok zor. Ya şu turuncuyu görüyorsunuz değil mi en dipteki? Bu sefer şuraya atlamayı deneyeceğim. Ama oraya nasıl atlayacağım ya? Hadi be. Hadi be. Ya hadi dur. Dur. Dur, zaten zor geldim oraya ya. Şunda dur. Şunda dur. Hadi bunda dur. Bunda dur. Bunda durursun. Durursun. Dur artık birinde. Lütfen dur. Lütfen dur. Deliye gitme. Deliye gitme. Abi rica ediyorum ya. O kadar sert çarpma işte. Buradan sonra ümit kalmıyor. Şurada dur. Şurada dur. Dur burada birinde. Dur burada. Yavaşladık biraz. Yavaşladık biraz. Düz bir zemin denk gel. Düz bir zemin denk gel. Şunlar orada durursun. Durursun. Yok gençler. Yok, gerçekten yok. Benim bu oyunda hiçbir şansım yok. Oyunu oynamak isteyenler için indirme linkini açıklamalar kısmına bıraktım. Gerçekten aşırı zevkli bir oyun ama ben Only Up'ı da beceremiyorum. Only Down'ı da beceremiyorum. Only Up oynamamı isteyenler varsa yorumlara yazsın. Serdar bu canlı yayında daha güzel gidiyor diyenler varsa canlı yayın açmamı istiyorsanız da tekrardan yorumlara yazın. Ama lütfen abone olup bildirimleri açmayı unutmayın. Kendinize iyi bakın. Görüşmek üzere. Ben bu oyunda hiç iyi değilim.